Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, ha geçti ha geçecek derken ne yazık ki dolar T L kuruna baktığımızda iki bin on sekizde Brunson kriziyle ulaştığı yedi yirmi bir seviyesini aştığını görüyoruz. İşte peki bu durum Türkiye için bir sürpriz mi? Elbette ki değil. Aylardır her videomuzda zaten işaret ettiğimiz bir gelişmeydi. İktisadi verileri ortaya koyarak bunun bu tarafa doğru gittiğini sizlere söylüyorduk zaten. Peki burada bu videoda esas önemli bir takım sorular var. O sorulara cevap arayalım bence. Bunlardan birincisi şu. Yine Türkiye'ye bir dış kur saldırısı var mı yok mu? Bu sorunun cevabını vermeye çalışalım ve kur neden yükseliyor? Ve en önemli soru, en önemli soru da şu. Türkiye neden tarihinin, iktisadi tarihinin en büyük krizine koşarak gidiyor? İşte bu soruların cevaplarını vermeye çalışalım ilerleyen dakikalarda. İlk olarak şuradan başlayalım isterseniz. Türkiye'ye bir dış kur saldırısı var mı? Anadolu Ajansı'nın geçtiği bir haber vardı değerli arkadaşlarım. Orada Londra merkezli bir takım kurumların Berat Bey'in konuşmasından sonra saldırıya başladığını söylüyorlardı. İşte bakın burada e, soruna çok doğru bir teşhis koymamız lazım. Eğer siz ülke olarak kaynaklarınızı betona gömerseniz, milyarlarca doları betonda inşaatta harcarsanız, yani üretimden uzak, katma değerden uzak, ihracattan uzak işlere milyarlarca doları gömerseniz, eğer siz ülke olarak sırf elli milyar dolarınızı bir dış ülkenin vatandaşlarına yanlış yaptığınız bir dış siyasi hataya, hataya bedel olarak harcarsanız, e Türkiye, değerli arkadaşlarım soruyorum, altından petrol, doğalgaz mı çıkıyor? Altın mı çıkıyor? Hangi doğal kaynağı var? Bu kadar savurganlığa can mı dayanır? Elbette ki can dayanmadı. Merkez Bankası'nın kasası da dayanmadı. E peki Eloğlu şimdi bizim kasanın boş olduğunu görüp buradan bize taarruza geçmişse, şimdi soruyorum size, suç kimde? Yabancıdan merhamet dilenir mi arkadaşlar? Dilenilmez, vermez. Tabiatın kanunudur bu. Arkadaşlar bakın, insanlar alemini geçtim. Hayvanlar aleminde bile, eğer National Geographic izleyen varsa bilir, hayvanlar aleminde bile üst yırtıcıların bir huyu vardır. Eğer bir ava saldıracaksa o avın en güçsüzüne, en zayıfına saldırır ve o avda eğer bir kanama görmüşse eyvah yandınız, vay halinize. Neden? Direkt aslanlar, kaplanlar pençelerini, dişlerini o kanın aktığı yere direkt saplarlar. O yüzden bu tabiatın genel bir kuralıdır. Siz güçlü olacaksınız. Sizin bünyeniz kuvvetli olacak. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı bile başbakan olmadan önce şunu söylüyordu. Diyordu ki ya işte doksanlı yılların Türkiye'sinde hep dış saldırılar, dış mihraklar denilir ama ben bunun böyle olduğunu inanmıyorum.
Neden? Çünkü siz bünyeyi kuvvetli tutarsanız dışarıdan istediği kadar e, istediği kadar virüs gelsin hiçbir şey olmaz diyordu Sayın Cumhurbaşkanı. Şimdi son derece mantıklı bir söylemdi o zaman için, şimdi için de mantıklı. Neden? Esas olan bizim iktisadi bünyemizi sağlam tutmamızdı. Dolayısıyla arkadaşlar kural çok basit. E, tabiatta zafiyet gösterene daima saldırırlar. Ama bu zafiyetin gerekçesi dış saldırı değildir arkadaşlar. Bu zafiyetin, kasada paranın bitmesi dediğimiz gibi bizlerin yaptığı hatalardır. Şimdi yabancılar Türk lirasını açığa satıp dolar alıyormuş. Eğer kasanın boş aldığı, boş olduğunu anlamışlarsa, ülkenin de ısrarla I M F'e ya da çok büyük bir kuruma gitmeyip, yani çok büyük bir dolar kaynağı da Türkiye'ye girmeyeceğini anlamışlarsa, emin olmuşlarsa, e burada yani e, kafalarına bir dolar sopasının vurulmayacağını biliyorlarsa neden Türk lirasını açığa satmasınlar? Yani bizim kara kaşımızı, kara gözümüzü mü seviyorlar arkadaşlar? Bizde duygusal ilişkileri mi var, bağlantıları mı var? O yüzden bakın bizim bu saldırılara karşı kendimizi korumamız gereken, koruyacağımız silahlar var. Ama biz bu silahları kullanmıyorsak işte yarın dışarıdan da saldırı geldiğinde kurun yedi yirmi dört olmasını bu adamlara bağlayamayız. Bakın bu illüzyondur, bu yanıltmadır, hokus pokustur. Bunu zaten hiçbir vatandaş açıkçası artık yemiyor. Şimdi bir durumda şu, siz kendi halkınızı ikna edemeden yabancıdan nasıl merhamet bekleyebilirsiniz? Bakın Türk halkının davranışına bakın. Türk halkı dolar T L yedi yirmiyi geçti. Normal şartlar olsa o döviz tevdiat hesaplarında çözülme olur ama çözülme falan yok. Türk halkı hala bekliyor. Neyi bekliyor? Ya bu dolar birazcık daha yukarıya gidecek. Neden? Çünkü yönetimde gördüğü bir takım hatalar var. İktisadi ve siyasi hatalar var. Bakın burada tarafkirlik yapmıyorum. Mekanizma çok basit. Ben şu soruyu soruyorum. yedi yirmiyi geçtiği zaman neden tevdiat hesaplarındaki dövizler azalmıyor? Neden Türk halkı döviz satmıyor? O zaman burada kızmak ve birilerini suçlamak yerine dönüp Türk halkının biz güvenini nasıl alırız? Dış yatırımcının güvenini nasıl kazanırız sorularına cevap vermemiz gerekiyor. Bakın polisiye önlemlerle bu işi nereye kadar devam ettirebiliriz? İlk önce swap'la bir önlem alındı. Daha sonra yabancı bankaların Türk lirasına erişimine sınırlamalar getirdik. Peki şunu da sormak lazım. E bizim bir dış finansman ihtiyacımız var.
Zamanı geldiğinde dış borç ödemeniz gerekiyor. E peki yabancı bankalarla, yabancılarla ilişkileri kesip bunlara sınırlar koyduğunuz zaman dış finansmana nasıl erişeceğiz? Bütün bunları da hep düşünmek lazım. Yani Türk lirasını kendi kabuğuna hapsettiğimiz zaman bütün problemler bitecek mi? Türkiye kendi kendine yetebilen bir ülke mi? Ne yazık ki hayır arkadaşlar. Samanı bile ithal eden bir ülkeyiz. Dolayısıyla bizim akılcı politikalarla, akılcı iktisat politikalarla yola çıkmamız gerekiyor. Şimdi Türk lirası aleyhine pozisyon alanlara savaş açmak ne yazık ki işte dediğimiz gibi polisiye tedbirlerle mümkün değil. Ve diyoruz ki esas işin sıkıntılı kısmı şu, dolardır bu, bugün çıkar yarın iner belki. Ama burada tarihi bir krize doğru ne yazık ki bırakın yürümeyi, Türkiye şu an koşarak gidiyor. İşte biz zaten en başından beri kanal olarak hep şunun e, savunucusu olduk. Eğer bu gök kubbe çökerse biz altında kalmayız demiyoruz. Bu bağlamda sadece sorunun değil çözümün de parçası olmak üzere işte bu tarihi krizi, krizi yaşamamamız adına bir takım noktaları hatırlatmak istiyoruz arkadaşlar. Bakın bu noktalara gelin şöyle sırayla bir bakalım. Değerli arkadaşlarım, maddeler halinde şöyle belirtebiliriz. Birincisi, güveni mutlak surette sağlamamız gerek. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. I M F gibi çok büyük bir kurum bulacaksınız. Yani bakın G yirmi ülkeleriyle swap anlaşması yapmaya çalışıyoruz denilen haberler var. Arkadaşlar doların kaynağı belli. Bu doların kaynağı Amerika ya da I M F, Dünya Bankası. Dolayısıyla burada G yirminin yedi tanesi gelişmiş ülke, on üç tanesi bizim gibi ülke. Yani şimdi biz gitsek Allah aşkına Brezilya ile mi swap anlaşması yapacağız? O zaten kendi derdine düşmüş. Rusya ile mi swap anlaşması yapacağız? Paranın kimde olduğu belli. Ya Çin'de, ya İngiltere'de, ya Avrupalılarda, ya Amerikalılarda. Dolayısıyla bizim vakit geçmeden burada bir anlaşma yapmamız lazım. Artı şunu mutlaka düşünmemiz lazım. An itibariyle kurun geldiği nokta artık ben I M F'e gitmem. Çünkü daha önceden I M F'e gitmeyeceğim, I M F'i kötüledim diye gurur, onur yapılacak zamanı geçti. Burada artık siyasi otoritenin bir tercih yapması lazım. Ya benim lafım ya da Türkiye'nin kaderi. Bu doğrultuda eğer I M F'ten gelecek kadar büyük bir kaynağı başka bir yerden bulabiliyorlarsa amenna, ona hiçbir şey diyemeyiz. Saygı duyarız. Ama bulunamıyorsa bu böyle G yirmiden gelen paralarla dönmez arkadaşlar. Şu an Türk finansal sisteminde bu açığı anlayanlar da bunu biliyor. Buradan üzerimize yürüyor. İşte o yüzdendir ki bir şekilde hükümetin I M F konusunu tekrar düşünmesi lazım. İkincisi, Türkiye'de kesinlikle ve kesinlikle iç ve dış stresin düşürülmesi lazım. Tüm dünya ne yazık ki şu an Türkiye'nin aşırı otoriter bir yapıya kaydığını gösteriyor. Bakın sadece Amerikalıların raporları değil, Avrupalıların raporları da, en son Almanya'nın açıkladığı bir raporda Türkiye'nin demokratik bir ülkeden çıkıp yarı otoriter bir rejime doğru döndüğünü gösteriyordu. Peki ne demektir bu? Yabancı sermaye otoriter rejimleri sevmez. Çünkü sermaye ürkektir. Ne fabrika kurmaya gelir, ne tahvil almaya, ne hisse senedi almaya gelir. Dolayısıyla biz sermayeye Türkiye'nin güvenilir, Türkiye'nin demokratik bir ülke olduğunu, Türkiye'de kavga dövüşün olmadığını göstermek zorundayız. Bakın eğer çıkıp bu ülkenin ana muhalefetine küfür ederseniz, çıkıp bu ülkenin ana muhalefetini ötekileştirirseniz kafanıza uymayabilir. Gerçekten yanlış şeyler de yapabilir. Ama o insanları günahkar ilan ederseniz işte bu noktada sürekli kavga, sürekli stres dışarıdan bakan yatırımcılar açısından, bırakın dışarıya, içeriden bakan halkınız tarafından da tasvip edilmez. Bakın bunun en büyük kanıtı işte halkın sahip olduğu döviz miktarıdır. Üçüncü nokta, ekonomide, hukukta, eğitimde kesinlikle reformu açıklayın diyoruz. Bakın bunda her geçen saniye geç kalıyorsunuz. Çünkü bu problemlerin ana kaynağı öyle Londra'dan saldırı maldırı değil. Bizim yanlış iktisadi sistemimizdir. Yani dışa bağlı imalat sanayi ile üretmek için yarı mamülü dışarıdan aldığımız sürece kaynaklarımızı dışarıya harcıyoruz. Ne oluyor? Kasada dolar kalmıyor. Eğitimde reformlar yapmadığımız zaman cep telefonu, bilgisayar, uçak, ilaç üretip satamıyoruz. Bol dolar kazanamıyoruz ve kasayı dolarla dolduramıyoruz. İşte bakın bu konularda bizim reformlar yapmamız lazım. Ve dördüncüsü, şu faiz konusunda takıntıyı, faiz konusunda popülizm yapmayı bırakmamız lazım. Bakın faizin ineceği yer bellidir. Faizi enflasyon seviyesine kadar indirebilirsiniz. Ben gelecekte enflasyon sekiz olacak diye faizi sekize indirirseniz olmaz. Fiili enflasyon, piyasadaki gerçekleşen rakam neyse faizin ona denk olması gerekir. Aylarca bunu dedik. Eğer siz faizleri fiili enflasyonun altına indirirseniz yatırımcı net zarar eder. Negatif faizdir dedik iktisatta bu ve kaçmaya başlarlar. İşte bir küresel sıkıntı geldiği zaman da koşarak dışarıya kaçıyorlar ve ne oluyor? Bizim işte kurumuz böyle yukarılara doğru çıkıyor arkadaşlarım.
Bakın önlemler bunlar. Bu önlemleri almazsak gerçekten Türkiye çok büyük bir tarihi krize doğru yürüyor. Neden yürüyor değerli arkadaşlarım? yedi yirmiden, yedi yirmi kur seviyesinden yedinin üstünden e, ithal edilen dış girdiyle eğer siz üretim yaparsanız, yani atıyorum yedi ondan siz Çin'den yarı mamul aldınız. Getirdiniz bir KOBİ'ye koydunuz ve üretim yapmaya başladınız. E, ürettiğiniz mamulün fiyatı haliyle kur yedi ondan olduğu için yukarı çıkmayacak mı? Dolayısıyla bu enflasyon olmayacak mı? Enflasyon olduğunda da fiyatlar yukarı gittiğinde de iki bin on sekizi hatırlayın. İç piyasa satın alabildi mi bu ürünleri? Alamadı. O yüzden yedi, yedi yirmi bu gibi rakamlarda kalan bir kur olmamalı. Acil bir swap anlaşmasıyla bu kurun düşürülmesi lazım. Düşürmediğimiz zaman Cumhuriyet tarihinin en büyük krizlerinden biri, en büyük durgunluklarından biri dış girdi maliyetine bağlı olarak karşımıza çıkacak. Dolayısıyla bu seviyenin acil bir şekilde düşürülmesi lazım. Kurun burada kalmasını, bakın bir kez daha söylüyoruz, iç piyasa tolere edemez. Mevzu kurun e, yukarı gitmesi değildir. Mevzu kurla beraber bu kura, bu lanet şeye bağlı olan iç piyasanın, yanlış iktisadi sistemin çok büyük bir kriz yaratma olasılığıdır. Dolayısıyla arkadaşlarım bunun sonu nedir? Çok büyük bir durgunluk, çok büyük bir krizin olması demek milyonlarca işsizin, on binlerce firmanın kapanması anlamına gelir. Bakın karıştırıyorlar şu an. Diyorlar ki küresel e, sağlık sıkıntısı nedeniyle şu an milyonlarca işsiz var, on binlerce firma sıkıntıda. Esas, esas, esas olay şudur. Eğer biz kuru yedinin üstünden aşağıya indiremezsek, yarın öbür gün bir sağlık sorunu bitse bile, aşı, ilaç bulunulsa bile bu sefer bizim kurun ulaştığı o yüksek seviye nedeniyle bizdeki durgunluk devam edecek. İşte bu yüzden diyoruz ki, bu yüzden diyoruz ki tarihi bir krize doğru gidiyoruz. Önce tokadı küresel sıkıntılarla, sağlık sorunlarıyla aldık. Daha sonra da kurun yukarıda kalması bu küresel sıkıntılardaki küçülmenin, e, işsizliğin, iflasların devam etmesi anlamına gelir. İşte o yüzden burada buna acil önlem almamız gerekiyor. Nasıl? Biraz önce saydığımız gibi. Umarım bizi yönetenler bu önlemleri bir an önce alırlar diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.